Yay ve yükselen burcu yay olan arkadaşlar on bir on yedi Temmuz haftasına hoş geldiniz. Mutlu bir hafta diliyorum. Evet, bu haftaya ay sizin burcunuza başlıyoruz pazartesi günü. Sizin için ilişkileriniz, ilişkilerinizdeki düzen, oradaki uyumluluk, orayı toparlamak adına güzel bir süreç. Venüs çünkü burayı destekliyor. Tam karşıt burcunuzdan geçtiği için hem güzellik, hem estetik, hem kişisel bakım, hem özel ilişkilerinizde güzel bir süreç. Bu hafta da Venüs'ün, şimdi dikkat edilmesi gereken iki unsur olacak. Birisi Venüs'ün Neptün'le bir karesi var. E, dolayısıyla biraz aile ve ilişkiler arasında bazı yanılgılara diyelim e, vesile olabilir. Ona birazcık özen göster, özellikle Perşembe günü. Onun yanı sıra Venüs'ün Satürn'le uyumlu bir açısı var. E, bu hafta bu da yine Venüs e, tam karşınızdan geçtiği için sizi ilgilendiriyor tabii ki. Yakın çevre ilişkilerinizi, özel hayatınızdaki ilişkilerinizi önemli şekilde destekliyor. Bazı anlaşmalar kalıcı, e, hatta anlaşmalar yapılabilir. Özellikle çarşamba günü çok güçlü bir gün, e, dolunay günü ve bu dolunay size maddi açıdan önemli bir şeyler katacak sevgili yaylar. Çarşamba günü burası çok güçlü çalışacaktır. İş hayatınız e, güçleniyor. Ondan sonra kazançlarınızı arttıracaksınız. Ve özellikle tabii Merkür, Merkür nerede? Belki bazı borç, kredi kapama, kredi alma veya borç kapama gibi durumlar da söz konusu olabilir. Yaylar için maddi anlamda çok önemli bir dolunay gerçekten. E, ve Mars'ın tabii buraya etkisi, Uranüs'ün buraya etkisi. Mesela günlük hayatınızda yaptığınız rutin işlerde ani kazançlar sağlayabilir e, bu arada. Tabii burada siz hani çok dengelisiniz bu anlamda. Ee, çok sağlam adımlar atmak istersiniz iş hayatında özellikle. Güvenilir, güvenilirlik burada çok önemli sizin için. Ama dediğim gibi sürprizleri getirecek gibi duruyor. Hemen e, Merkür Güneş zaten finansal alanınızdan geçiyor. Orayı parlatıyor. E, maddi konulardaki beklentileriniz güçlü ve gelecekte gibi duruyor. Şimdi genel olarak günlere baktığımızda ise pazartesi, evet tekrar burayı baştan alıyorum. Burcunuzda salı çarşamba maddi konular, para eviniz, orada bir dolunay çarşamba günü ve güzel de bir dolunay, gerçekten destekli bir dolunay olacaktır. Maddi kazançlarınız artıyor. E, Perşembe Cuma'ya geldiğimizde Ay Kova burcuna geçiyor. Sosyal ilişkilerinizi güçlendiriyorsunuz e, sevgili yaylar ve hafta sonu da ailevi konuları hayatınıza taşıyacak ev, anne, baba, e, ev, mekanla ilgili yenilikler, değişiklikler olabilir. Burası güçlü çalışacak ve bu hafta sizlere tavsiyem şunu da e, göz ardı etmeyin lütfen. Cumartesi günü Merkür e, Güneş'le kavuşacak ve güzel açılar da var ve maddi anlamda beklentileri olan bir yaysanız e, bu anlamda fikir ve düşüncelerinizi yazın.
Efendim bir mesela toplu bir para bekliyorsunuz, toplu bir ödemeniz var. E, bu anlamda parayı çekebilirsiniz kendinize. Ödemeler kısmında daha kolaylık sağlanabilir. E, açıkçası önemli gelişmeler e, yaşatacak gibi duruyor bu dolunay size maddi anlamda. Umarım her şey gönlünüzce olsun. E, mutlu bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.